Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ayçiçeği toka yapmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi. Ben önce lastik toka çalışmıştım. YouTube kanalımda da görebilirsiniz. Bu şekilde büyük ayçiçek toka çalışmıştım. Lastiği içeride örerek herkesin çok hoşuna gitmişti bu şekilde oluş. Yani silikonla yapıştırmak yerine iç kısımda bırakmıştık. Bu da dediğim gibi tarifi mevcut. Bunu küçülterek küçük ayçiçeği tokalar örmek istedim. Çok sevildi, çok beğenildi bu modelde. Ee, bu şekilde de paketleyerek e, satışını yapıyorum ben arkadaşlar, böyle ikili şekilde paketliyorum. E, tokalarım, çıt çıt tokalarım altı santim. İnternetten toplu olarak getirtince daha uyguna geliyor. Böyle ellili paketler halinde alıyorum çıt çıt tokalarımı. İplerim Alize Cotton Gold hepsi. Bu şekilde tüylü ip olmadığı için ve metre olarak daha fazla olduğu için Alize Cotton Gold tercih ediyorum. Daha güzel duruyor örüldüğünde. Etrofil, Yarnart, Gazzal gibi amigurumi ipleri de kullanabilirsiniz. Tüylü olmayan ipler kullandığınızda çalışmanız daha güzel olur. Tığ olarak e, çiçekte iki numara tığ kullanıyorum. Şeyde ise metal kısmını çevirirken ise e, bir altmış kullanıyorum ben arkadaşlar. Tulip marka kullanıyorum tığlarımı. Dilerseniz başlayalım. Kahverengiyle orta kısmını yaparak başlayalım kızlar. Sihirli halka yapıyoruz. İçerisine sihirli halkanın altı tane sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı adet sık iğnemizi yaptık. Şimdi ipimizi çekiyoruz ve birleştiriyoruz. Şimdi bir üst sıraya geçtim ve her bir sık iğnenin içerisine iki adet sık iğne yapıyorum. Arttırma yapıyorum, yani altı olan sayımı on ikiye çıkaracağım kızlar burada. Şöyle her bir sık iğnenin başına iki sık iğne yaparak altı olan sayımı on ikiye çıkartıyorum. Sayalım: üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki adet sık iğnemiz oldu. Şimdi burada başını almadım. Direkt önümdeki sık iğneye batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Burada bir zincir çekelim.
Ve ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde orta kısmımızı yaptık. Sihirli halkayla altı başladık. Arttırdık. on iki adet yaptık. Alt kısmı açılmaması için bağlıyorum ben her zaman. Genişlememesi için. Bir üst sıraya geçeceğim. Burada iki farklı sarı renk kullandım ben. Açık ve koyu olmak üzere. Siz de hangisini tercih ederseniz kızlar. Şöyle yine açık bir renk alabiliriz. Bir zincir çekelim. İpimizi sabitleyelim. Üst ayçiçeğine geçtik şimdi. Şöyle hemen önümüzdeki sık iğneden aldık. Bittiğimiz noktadaki aşağıda bir, iki, üç zincir çektik başlangıçta. Başını aldım. Aynı noktaya değil yanındakine başlarken kızlar zincir çektiğim yere değil yanındakine ikili trabzan gibi çektim ama ikinciyi almıyorum kızlar. Aynı noktaya bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Şurada zaten bir açıklık var. Şöyle kaydırma yapacağım ki uç kısmı dursun. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yanındakine kaydırma yapıyoruz kızlar. Yani şu şekilde başını almadan batıyoruz. Aynı çiçekten tekrar yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Başını aldım. Aynı noktaya, zincir çektiğim noktaya şu an. İkili trabzan gibi yaptım. İkisi kaldı ama bunu almıyorum. Tekrar başını aldım. Şimdi üç kere de çekeceğim. bir, iki ve üç. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tepe noktasının içerisinden geçiyorum şu şekilde kızlar. Ve kaydırma. bir, iki, üç zincir yaptım. Yanındakine batıyorum. on bir adet çiçeğimiz olacak. Şurada aynı noktaya batmadığımız için. on iki tane yaptığınız zaman çok sık ve tıkış durabilir biraz. Şimdi üç zincirimi çektim. Bir e, çekiyorum ikili trabzan gibi. Diğeri kalıyor. Şimdi üç kere de çekeceğim. bir, iki, üç. Bir zincir çekip tepe noktasını yapıyorum. Kaydırıyorum. bir, iki ve üç.
Devam ediyorum kızlar. üç tane çiçeğim oluştu. bir, iki, üç zincir çektim. Başını aldım. İkili trabzan gibi ikisini alıyorum. İkisi kalıyor. Aynı noktadayım. Şimdi üçlü trabzan. bir, iki, üç. Elinizi çok sıkmayın. Tığınızı da çok sıkmadan serbest bırakarak bu şekilde rahatça örebilirsiniz. üç adet zincir çekip yanındakine hemen batıyorum. Kızlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beğenip yorum yaparsanız desteklerinizi bekliyorum inşallah. Örmemi istediğiniz bir model olursa onu da söyleyebilirsiniz. Instagram adresim yine zarif örgülerim. Oraya yaptığınız çalışmaları atarsanız etiketlerim size. Bu şekilde yapıp eve katkıda da bulunabilirsiniz. Hediye olarak da verdiğinizde kızlar çok seviniyorlar. Güzel bir çalışma oluyor yine bu da. Şöyle bir, iki, üç diyorum. Aynı noktaya değil yanındakine kaydırma yapıyorum. Şöyle altı adet oluştu bile. Şimdi buranın tamamını bitiriyoruz kızlar. Şimdi kızlar ben tamamını ördüm. Sonuncusuna geldim. Tepe noktasını yaptıktan sonra üç adet zincir çekiyorum. Ve başladığım noktaya gelip burada kaydırma yöntemi yapıyorum. Ve işlemim bitiyor. Arkayı çevirdim, döndüm şu şekilde. Bir zincir çektim. İpinizi çok uzun kesmenize gerek yok. Şöyle arkada kalacak zaten. Elimizle düzeltip şeklimizi veriyoruz. Şöyle alt kısmımız oluştu. Üst kısmımızı da bu şekilde örüyoruz ve silikonla yapıştırıyoruz. Ben yine Alize Cotton Gold markayı kullandım. Yeşil. Tığımı bir küçük tığı alıyorum. Başlangıç zinciri. Şöyle ipimi sabitledim. Şöyle açılan taraf değil de diğer taraftan ipimizi alıyoruz. Şöyle bir sık iğne, ikinci sık iğne. dört zincir çekip karşı tarafa geçiyoruz. İpinizi de alttan yürütürseniz burada fazla ip kalmamış olur. Düz bir şekilde metal tokanın etrafını sık iğne olarak yapıyoruz.
Şöyle ipim altta kalsın. Metale örmek ilk başta zor gelebiliyor. Hani bir örmek e, metal bir şey olduğu için. Ama daha sonra eliniz alışıyor kızlar. Hızlı hızlı örüp gidiyorsunuz. Bir süre sonra çok eğlenceli gelmeye başlıyor. Tamamen etrafını bu şekilde dönüyoruz. Metal kısım görünmeyecek şekilde ve çok üst üste de binmeyecek şekilde normal örüyoruz. Şöyle hafif. Metal çıt çıt tokamızın etrafını komple dolandıktan sonra kızlar tepe noktamıza geliyoruz. Burada beş tane sık iğne yapacağız ama şöyle. Buradaki dairenin içerisine alttan şöyle giriyoruz ki orayı da silikonlamamıza gerek kalmasın. Yani şuradaki gibi yapacağız. Bakın kızlar. Şöyle iç kısma batacağız. Orada oraya dikilmiş gibi olacak. Şöyle alttan silikon yapmamıza gerek kalmayacak. Şöyle bakın. Şimdi üst fırfıra geliyoruz. Şurada takıldı tığ. Böyle de bırakabilirsiniz. Böyle yapanlar da var. Hani direkt etrafını çevirip tokanızı yerleştirebilirsiniz. Ama fırfır yapmak isterseniz o da çok basit. İki zincir çekiyoruz. Bir sık iğne değil diğerine geçip kaydırıyoruz tığımızı. Bir, iki zincir, bir sık iğne atladık, diğerine geldik. Kaydırdık tığımızı. Bir, iki, ikinci sık iğnemize geldik. Şöyle kaydırıyoruz. Sadece tepe noktasında bir ara vermeden yapabilirsiniz. Hani aşağıda ara veriyoruz ya kızlar, bir sık iğne ara verip ikincisine. Hani burada hepsine de batabilirsiniz. Güzel ayrık ayrık durmasın. Hoş dursun diye. Ayrı durmasın diye. Burayı da böylece fırfırını yapmış oluyoruz kızlar. Tamamen şu noktaya kadar hani tamamen fırfırın etrafını dönüyoruz. Tığ, şeyim, çıt çıt tokanın etrafını tamamen fırfırla dönüyoruz. Silikonumuzu açalım, ısınsın. Ayçiçeğimizi yapıştıralım. Çalışmamız bitiyor daha sonra. Fırfırımızı yaptık. Tamamen her yerini dolandık. Şimdi bir zincir çektim. İpimizi kesiyoruz.
Şöyle içeriden kaydırarak yine yukarı kısma getirelim ki şöyle hafif mesafeli kesim. Burada silikonla direkt yapıştırırız. İpler içeride kalır. İp ipi çok güzel tutuyor. Hiçbir şekilde çıkma olmuyor yapıştırdıktan sonra. Silikonumuz ısındı. Şöyle güzelce sürüp çiçeğimizi yapıştırıyoruz. Şuradaki ip biraz farklı duruyor farkındaysanız. Bunu nako pırlanta ile ben örmüştüm. Daha sarı bir ipti. Başka projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun kızlar.